2-3 yemek kaşığı tereyağı, 2 diş sarımsak, 1 tutam maydanoz, 1 tutam dereotu, karabiber, tuz, kuru fesleğen, kekik. Üzeri için 2 adet domates, 1 su bardağı siyah zeytin, rendelenmiş kaşar peyniri kullanacağız. Valla bu kaşar peyniri olmazsa biz ne yapacağız ben bilmiyorum. Hangi yemekte yok ya?
Vallahi.
Her yemeğe bir kaşar peyniri rendesi koyuyoruz. Ben bir rondo isteyeceğim Serpil'den.
Vallahi iyi dedin ha.
Bir rondoyla birlikte valla her şeyi koyuyoruz.
Ete de koyuyoruz. Kahvaltıya da koyuyoruz. Her yere giriyor.
Sosta şey kullanacağız. Tereyağı, dereotu, nane, baharatlar. O kadar. Yani ve bunu biz ekmeklerimizin üzerine süreceğiz efendim. Ekmeklerimizin üzerine süreceğiz. Şöyle tereyağı aldık. Sarımsakları içerisine koydum. Maydanoz ve dereotu. Şöyle. Ve bir miktar zeytinyağı koyacağım.
Dur onu da vereyim sana.
Tuz, kekik.
Alacağım.
Parlatmak için bir miktar da
Dur ben bir de spatula vereyim sana.
şöyle yağ ekledik. Gel canım benim.
Tepsimiz.
Oldu. Şimdi çok özür dileyerekten bir bunları güzelce özleştirelim. Sürülebilir kıvama getirelim. Benim en sevdiğim şarkım.
Ya.
<laughs> Vallahi ama yani en sevdiğim şarkıyı da nereden?
Vallahi ezbere biliyor.
Vallahi ben söylemedim. Pat diye kendileri verdiler. Serpil de şaşırdı burada hepsini biliyorum diye.
Evet bayağı.
<laughs> Bir ateşe attın beni. Vallahi değmeyecek kişilere sevgi mevgi yok. Bak aman Allah'ım nasıl sos oldu biliyor musunuz? Bak Allah bu elektronik aletleri çıkaranlardan razı olsun inşallah. Efendim var ya bu aletler olmasa biz bunları nasıl böyle yapacağız?
Bari şundan iki dilim daha fazla koyayım da.
Analarımız yapıyordu işte, biz de rahata konduk.
O Aytaç yesin.
Ne güzel teknoloji ilerledi. Aa, ne güzel bir şarkı.
Neydi adı?
Bir ateşe attın beni değil mi? Kim söylüyordu?
Bergen değil mi o be?
Kamuran Akkor. Evet. Ay Kamuran Hanım çok güzel ses. Allah.
Ne kadar iyi biliyormuşum.
Bir ateşe attın beni.
Ah, fazla fazla getirdim. Şu Aytaç sarımsaklı ekmek deyip duruyordu. Verelim yesin çocuk.
Tamam, fazla Serpil sığmıyor.
Ya.
Bunu ortadan ikiye kes. Ver bakayım.
Olsun. Birisi almadan
Dur. Ver bakayım.
yemeğe giderim olsun. Ablası gene de
Bir ateşe attın beni.
şey
Ay çok güzel şarkıydı ya. Teşekkür ederim ya.
güzel ama.
Bayılıyorum. Ben son ses dinlerim bunu.
Ya.
O yüzden ezbere biliyor Serpil.
Ne bileyim ne olacak?
Ay ay.
Şimdi efendim şöyle
Ben domateslerimizi doğrayayım mı küp küp?
doğru Serpil. Şöyle bak. Güzelce biraz sürüyoruz karışımdan. Hepsinin üstüne. Sabah uyandı. Ne yapacağım? Bayat ekmek var elimde dediniz. Kahvaltıda ne yapabilirim diye düşünürken Nermin'in Enfes Mutfağı'nda almış olduğunuz tarif aklınıza geldi. Dediniz ki en iyisi sarımsaklı, şöyle dereotlu, mis gibi bir ekmek yapalım. Pizza gibi olacak görüntüsü. Çocuklar anlamayacak yani. Rahatlıkla tüketebileceğiniz bir lezzet hazırlıyorum şu an size. Canlarım. Şöyle bak. Aman Allah'ım.
Bu beş çayında da çok güzel olur ha.
Çok güzel olur gün masalarında falan. Hem de sıfır atık ya. Vallahi bak, ekmeklerinizi atmadıktan sonra Rabbim var ya ne nimetler sunar. O ekmekleri hep çöpe attığımızdan başımıza ne gelirse geliyor. Dünya geçimsiz hal aldı vallahi. Çünkü niye? Fazla buluyoruz bazen. Fazla bulayıp bunamamak lazım. O yüzden böyle tarifleri kaçırmayın. Ekmeklerimizi değerlendirelim. Çok da güzel bak, sürülebilir kıvamda. Hiç yorulmadan
Mis gibi yemyeşil sosu var.
mis gibi bir sos yaptık. Allah çok güzeldi şarkı. Şöyle sürdük. Değersiz mi diyor benim aşkım diyor. Nasıl güzel söylüyor.
Ya.
Sen bana bakmakta şarkıyı dinlemedin.
Evet, çok şaşırdım.
Biliyorum ben. Ben acıların kadınıyım dermişim. Bergen bir, ben iki. Şöyle koyuyoruz. Vay be. Eskiler nasıl düşünerek yazıyormuş ya. Çok büyük bir aşk.
Ama kadının sesi de gümbür gümbürdü vallahi.
Tabii canım. Bak etkisinde kaldık.
Yaşıyor mu kadın?
Yaşıyor mu? Yaşıyor mu Yüksel Bey?
Vallahi. Yani şey demeyeyim. Ayıp olmasın.
Yaşıyordur. Yüksel Bey iyisin.
<laughs> İnsanların haber yok.
Yaşıyor mu? Yok. Şarkıyı söyleyen kıyım.
Kamuran'ın. Ha.
Yaşıyormuş Serpil.
Allah sağlıklı uzun ömürler versin.
Allah güzel, sağlıklı sağlıklı ömürler versin.
Yani dinleme, yani bildiğim bir şarkı değil ama sesi nefisti.
Çok güzel sesi var. Bir gün gidelim sahnesine inşallah.
Sesi
Ben de göreyim.
sağlıklı uzun ömür versin vallahi Rabbim. Çok güzel sesi varmış.
Sahne yapmıyor mu? Ne güzel. Ablasına bakıyor. Allah razı olsun.
Ya.
Ya Gönül Akkor. Tabii o da evet durumu ağırdı. Geçen okumuştum.
Hasta ol.
60 ve 70'lerin en büyük seslerinden biriydi Serpil. Sen nasıl bilmezsin? 70'lerde vardın.
Şöyle diyoruz Nermin biz buna. Hani insanların parça dinleme zevkleri değişik oluyor ya. Benimkisi galiba biraz değişik.
Güzel böyle sarışın bir kadın. Yani sarıydı saçları.
Şeyi hatta ama işte karıştırdım.
Böyle güzel bir kadın yani.
Ama şey sesi gerçekten güzelmiş.
Bir ateşe attın beni.
Yalan söylemiyorum.
Ay çok isterdim sesimin güzel olmasını ya. Niye Allah'ım? Her şey işte bir seferde olmuyor, ne yapacağım?
Tövbe yarabbim.
Ne dedi gerçi Burak Pazartesi? Güzel ses şeydir yoktur dedi ya.
Şey kötü ses yoktur.
Kötü ses yoktur. Terbiye edilmesi lazım sesimin. Yüksek terbiye etmem lazım sesimi.
Yüksel Bey'e söyle sana yardımcı olsun.
Olmaz mı? Belki olur ya, denese.
Nermin sesin güzel olsaydı söyler miydin gerçekten?
Ne bileyim, böyle seviyorum içli şarkıları.
Ben utanırdım biliyor musun?
Şeyi söylemem de böyle hoppidi moppidi de. Ama böyle candan söylerdim yani. Ne bileyim.
Ama ben şey böyle düşünsene mikrofonu eline alacaksın.
Yani en azından kendime söylerdim yani. İsterdim yani. Banyoda böyle hani hatta çocuklar duş alırken falan şey yapıyor. Benim küçük olan söylüyor, sesi yankı yapıyor. Nasıl hoşuna gidiyor. Neyse, Allah vardır bir bildiği de sesimizi böyle vermiş, ne yapalım. Allah'a şükür kötü de değil ya sesim. Şimdi sesimi de kötü dememem lazım. Güzel güzel. Elhamdülillah. İş yapıyor yapıyor. Neye kaydedecek? Bilmiyorum ki okumasını. Öğrensem güzel hale getiririm ben. Hülya Avşar'a giderim. Bana öğret derim. Şeye giderim Hülya Avşar'a.
Kime gideceğim?
İbrahim Aga vardı bir de.
Güzel kadın.
Evet efendim. Şöyle bakın güzelce zeminde biraz kaşar peyniri kullanıyoruz. Ama alttaki sos ekmeklerin içerisine çekecek. Düşünün nasıl bir çıtırtıyı sağlayacak, anlatamam size. Sonrasında üzerine şöyle hafiften bir kaşar peyniri rendesi koyuyoruz. Çok da bereketli olur bakın. Gerçekten dolaplarda eksilmeyecek tariflerden bir tanesidir. Şöyle, evet, bu muhteşem oldu. Şimdi kıymetli izleyicilerim, canlarım, domates koyuyoruz şöyle. Yeşil sosunu hazırladık üstüne. Bolca peynirini koyduk ve sonrasında minik minik doğramış olduğumuz domateslerimizi ekliyoruz. Ya valla ne kadar pratik değil mi ya? Böyle farklı tarifleri gerçekten ortaya çıkarmak da hoş oluyor böyle bir nevi kolaylık hanımlara. Umarım hoşunuza gidiyordur var ya, gerçekten hani yorumlara yazın, hoşunuza gidiyor mu böyle farklı tarifleri size sunmamız, sizinle paylaşmamız, bunlar benim için çok önemli. Sizden gelen dönüşlere göre de daha böyle farklı sevdalara giriyoruz çünkü.
Siz bu bölümü izlerken biz Balıkesir'de <laughs> olacağız efendim. Balıkesir'de olacağız. Bizi takip edin. Oradan da Nermin'in Enfes Mutfağı sayfamızda bakın storyler atacağız. Buradan çıkıp oraya mutlaka bir girin.
Gastronomi konusunda çok zengin bir şehrimiz orası da valla.
Balıkesir'e gidiyoruz. Başkanımız ve valimizin davetiyle. Evet, biz Balıkesir'deyiz aslında ama buradan böyle bir selam verip hemen dönelim dedik. İnsanoğlu kuş misali. Bir gün burada bir gün orada yüksel eser. <laughs> Tamam olabilir işte, bizim de sihirli güçlerimiz var da yani Allah bize de böyle güzel şeyler nasip etmiş. Bir gün yani saniyeler içinde orada ve burada olabiliriz.
Atsana Nermin, oraya takıldım.
Aa, annem beni ikiz doğurmuş. İkizim geldi benim yurt dışından. O muhabbeti çok seviyorum. Keşke olsaymış valla.
İster miydin?
Bir ikizim olsaydı fena olmazdı ya.
Peki kız kardeşin olsun ister miydin?
Çok isterdim ama sonra baktım herkes kavga ediyor kız kardeşiyle. İyi ki yok dedim.
Hı.
Valla ben de ederdim muhtemelen.
Ama olsun, ben erkek kardeşlerimle kavga ediyordum. Sen etmiyor muydun?
Yok vallahi hiç etmedim abimlerle.
Ya.
Oo, elleri ağırdı, döverlerdi vallahi hiç. Kendi aralarında <laughs> kavga ediyorlardı, ben hiç o topa girmiyordum.
Aa.
Dayak yemek istemezdim Serpil. Çok farklı. İyi mi kötü mü? Tutama bak sen.
Onun kardeşi... Kız kardeşten mi bahsediyorsun?
Sen de kavga ediyorsun Tutam.
Ha.
Şimdi yeme beni.
Tabii canım.
Tutam senden tutam mı o yoksa senden iri mi?
O daha çok küçük ama.
Oo, sen o zaman kaçacak yer arıyorsun. Değil mi? Ya bu bir tutam şef olmuş ama bir tutam. Yemedin mi kızım küçükken yemek? Anladım. Olsun. Sen böyle çok güzelsin ablacığım. Devede de boy var, geriden gidiyor. Ne yapacaksın?
He vallahi iyi dedik. Hep bana da bazen güdük müdük diyorlar ama. Vallahi evde, ya benden uzun olunca bana şey diyorlar. Çok güdüksün falan diyorlar.
İyi, iyi seninki Serpil.
Değil mi?
Daha ne istiyorsun? <laughs> Yüksel.
Ama olsun, ben erkek kardeşimle kavga ediyorum.
Serpil Allah aşkına ne koydun kafana? Dön bakayım.
Nasıl?
<laughs> Dön.
Ne koydum kız?
Kaynanasının düğününde takmış olduğu bütün <laughs> yakın girelim.
Ne oldu? Kötü mü? Güldün, niye güldün?
Hayır, çok güzel duruyor. Dön.
Dur bakayım. Hı.
Evet. Kaynanasının, dönsene, kamera çekiyor. Düğünde taktığı bütün <laughs> takılar şu an Serpil'in yan profilde. Liralar. Aslında bunlar altın olsa Serpil ne para ederdi ha?
Aa, rahmetli kaynanam bana onun altını taktı ki zaten.
Taktı mı? Sen zaten var ya takması konuşmazdın.
Nermin, dur şimdi senden sana bir şey anlatacağım.
Anlat bakayım.
Rahmetli kaynanamın
Ya.
iki gelini vardı ama bir tane vardı. En çok da beni severdi.
Yaşıyor mu Eltin?
Aa, tabii yaşıyor.
Konuşuyor musunuz?
Ya hiç tanımıyorum kendisini.
Ne yaptın diğerini sevmemesi için Serpil?
Ben hiçbir şey yapmadım. O kendi yaptı. Hiç.
Eltin'le görüşmüyor mu? Neden bu? Bilmem ne gemisi yürür de diyorlar. Eltin gemisi yürümüyormuş.
Nermin o evlendiğinden beri öyle oldu biliyor musun?
Seni mi sevmedi?
Benimle alakası yok.
Sen büyük müydün?
Kocasının ailesini yok say değil mi?
O mu büyüktü, sen mi büyüktün?
Ya gelin olarak ben büyüktüm ama yaş olarak o benden büyüktü.
<laughs> Şimdi yaş kompleksimiz burada da ortaya çıktı.
Tabii.
Sonra
O geldi yani evlendiği günden beri kocasının ailesini yok saydı.
geldi. He. Aa, öyle bir şey olmaz.
Bak ben eşimin ailesini var ya gerçekten kendi ailem kadar severim.
Hı, seversin.
Dolayısıyla bak eşimin amcaları rahmetli oldu. Benim için çok kıymetli insanlar.
Hmm.
Ama onu öyle kabul etmeyip yok sayıyorsun.
Hmm.
Ondan sonra da problem problem. Niye yok sayarsın ki?
Doğru. Doğru. Yaşıyor Eltin.
Yaşıyor yaşıyor. <laughs>
<laughs> İyi, tamam. <laughs> Allah uzun ömür versin.
İşte. Allah'ın işine karışmam ben hiç.
<laughs> İzliyor mudur bizi? Selam göndermek ister misin seneler sonra?
Yok hiç sevmem kendisini. Gerek yok. Niye gülüyorsun? Ama yalan mı söyleyeyim ben şimdi?
Kız adı neydi?
Ha?
Adı neydi?
Söylemeyeyim boş ver. Kendine bir şey sanır. Ama
Cuma günü sus Serpil, dedikodu ediyor. Tamam, vazgeçtim, geri aldım.
dedikodu değil ki. Yalan olsa söyler miyim ben 70 milyonun karşısında, 80 milyon, 84 milyonun karşısında?
Barıştırayım sizi buradan.
Hiç gerek yok. Bak bir şey söyleyeyim mi? Bir kere kocanı seviyorsan ailesini seveceksin arkadaşım.
Ama sevdim mi de olmuyor.
O adam yok.
Çok sevince de olmuyor.
O arada nankörler çıkıyor, onlar istisnalar kaideyi bozmaz. Ama ben kocamı seviyorsam kocamın ailesi başımın tacıdır.
Ben aynen öyle.
O adam ağaç kovuğundan mı çıktı?
Ben de çok sevdim.
Anası babası yok mu?
Ha.
Bak şimdi sinirlendim gene.
Aynen, ben de çok sevdim ama olmayınca olmuyor aşkım bazen de.
Aa. O bak yani bazı insanlar var, onlar istisna.
<laughs> Beni karıştırma Serpil.
Tamam yani karıştırmayayım.
Ben kimseyle küs değilim. Herkesle çok barışığım.
Hiç de barışamam.
<laughs> Neyse, gelelim bu güzel ekmeklerimize. Eltin adı söz, selam söyleyeyim kadına.
Ne gerek var Nermin? Aa.
Tamam, söylemiyorum.
Hiç gerek yok tatlım öyle şeylere.
Efendim, görmüş olduğunuz gibi muhteşem ekmeklerimiz hazır. Zeminde tereyağlı dereotlu muhteşem bir karışım yapıp üzerine önce kaşar, sonrasında domates ve zeytinle taçlandırıp tekrardan kaşarla birlikte renklendirdik. Mis gibi kokuyor, aman Allah'ım.
Güzel kokuyor.
Şimdi böyle iki fırında dolu. Bir ateşe attım beni.
Onun fırına
Fırın yok.
bir şey soracağım. Şu tavuklarımız olmuş olabilir ama.
Yakınlaşalım Orhan Beyciğim.
Vukuat olunca geliyor Orhan.
Wow, bakın nasıl fokurduyor. <clears throat> Bunları şöyle bir tık üste kaldırmam lazım Serpil.
Dur ben alayım, ben alayım tatlım. Hemen.
Ekmekleri de alta vereceğim.
Tamam.
Onu biraz ızgara moduna alıp suyunu çektirmemiz lazım. Yumuşadılar. Heh.
Gidiyorum yukarı alıyorum.
Aynen en ızgaraya. Yani üstün bir altı. Dikkatli, bismillahirrahmanirrahim.
Hoppa şuna.
Bir tık üstte daha. Evet. Orada
Hadi canım iyi yolculuklar.
kızarsın. Ben de burada bunları bakın şunu da buraya koyuyorum ben izleyicilerim.
Gel.
Burada da bu yavaş yavaş eriyip pişmeye başlasın. Vakit kaybetmeyelim.
Haydi bismillah.
Ekmekler okey. Vallahi oy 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 oy. Bakar mısınız ekmeklerin güzelliğine? Hop. Bu da bence bakayım. O biraz daha pişsin. Çok inat etti o.
Direniyordu.
Onlar soğurken Serpil ben bir tane şu pasta tabağını alayım mı?
Hadi bakalım.
Efendim çıtır çıtır mis gibi kokuyor. Yok böyle bir lezzet dedirtecek. Ağızda dağılacak efsane ekmekler yapmak sadece birkaç dakikamızı aldı. Ve bunu da sizlerle paylaştık efendim. Herkes denemeli diye düşünüyorum. Özel bir pizza hazırladık. Zeminde dereotlu, maydanozlu, sarımsaklı bir sos hazırlayıp yeşil bir sos yapıp üzerine kaşar, domates ve zeytinle taçlandırdığımız minik pizzalarımızı da gördüğünüz gibi çıtır çıtır hale getirdik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.